Ne olduğunu anlamak için Tuğba'yı arıyorum ama açmıyor. Handan, şunların hepsini silmen lazım. Sürekli bakıyorsun.
Bu adam kim diye düşünüp duruyorum, çıldıracağım. Bizim peşimizi bırakmayacak Selda.
Açmayacak mısın?
Açmayacağım. Açmayacağım. Benim biraz ağırlığımı koymam gerekiyor Akif, anlamıyor musun sen? Ne zaman ki o sultan gelecek benden özür dileyecek o zaman. Açmayacağım.
Bence çok fazla uzatma Fatma. Evleneceğimiz zaman kimse yanında olmaz. Nesrin'le aranı iyi tut ki evlendiğimiz zaman rahat rahat o evde oturabilelim. Kerim de aradan çıktıktan sonra zaten her şey Nesrin'e kalacak. Sen beni dinliyor musun?
Dinlemiyorum. Dinlemeyeceğim de. Şuraya bak be. Utanmasan git bana sultandan özür dile diyeceksin. Ya kadın bana tokat attı diyorum, anlamıyor musun sen?
Tövbe estağfurullah, sen bana sabır ver ya. Allah Allah. Yahu kadın, şu Kerim'in işini halledene kadar az biraz idare et diyorum. Ondan sonra kadın zaten tek başına kalacak. İstediğini söyle o zaman. Ama az biraz sabır ya. Sabır be kadın. Zaten böyle sevdiğimizin elinden tutup böyle rahat rahat yürüyemiyor sokaklarda. Yürü.
Filiz'e ne oldu Nesrin?
Bilmiyorum ki. Yani ben öyle salona gittiğimde yerde yatıyordu. Kendine getirmeye çalıştım ama olmayınca da hemen ambulans çağırdım zaten.
Ya bu kıza ne oldu da merdivenlerden düştü?
Ay vallahi hiç bilmiyorum ki yani her şey olmuş olabilir. Ne bileyim başı dönmüştür, ayağı kaymıştır. Yani ben oraya geldiğimde ne kadardır orada yattığını bile bilmiyorum. Allah'ım sen bize yardım et ya.
Ya daha hızlı gidemiyor muyuz?
Tuğba, trafik var kızım, görmüyor musun?
Kızım, kızım ne olur aç gözlerini. Kerim, Kerim neden açmıyor gözlerini bu kız?
Anne sakin ol lütfen, sakin ol.
Ah, ay Allah'ım ne olur onu bana bağışla. Kızım, kızım.
Filiz aç gözlerini ne olur.
Ne olursun aç gözlerini yarabbim, ne olur.
Filiz ne olur aç gözlerini ne olur. Babaanne iyi misin sen?
Babaanne.
Beyefendi lütfen. Doktor bey müdahale yapınca size bilgi verecek.
Peki tamam.
Yarabbim bunu bana bağışla ne olursun.
Babaanne yapma, ağlama ne olur.
Ay.
Babaanne üzme kendini ne olur.
Kerim nasıl düşmüş merdivenlerden? Lütfen. Bana bağışla.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Filiz bunu bana yapma ya. İpek haber var mı? Ha? Filiz'den haber var mı?
Daha yeni hastaneye gitmişlerdir. Cüneyt bak burada böyle beklemek sana iyi gelmiyor. İstiyorsan hastaneye git.
Kızı zor durumda bırakmak istemiyorum. Hem hangi sıfatla gideceğim oraya İpek?
Tuğba Hanım aramamı ister misin?
Ya bekleyemeyeceğim. Doğru söylüyorsun. Sen ara bir öğren hadi. Ara nerede olduğunu öğren.
Efendim İpek'ciğim.
Ha, e, alo e, Tuğba Hanım. E, biz Filiz Hanım'ın durumunu merak ettik.
Bilmiyoruz, bekliyoruz hastanede.
Peki hangi hastanedesiniz? E, tamam Tuğba Hanım. Ay, şey Tuğba Hanım, e, Filiz Hanım'ın durumunda bir gelişme olursa bize haber verir misiniz? Biz burada çok merak ediyoruz.
Tamam İpek'ciğim, sağ ol.
Tamam, tamam Tuğba Hanım teşekkür ederim. Hastanesindelermiş.
Tamam, tamam. Çok sağ ol İpek. Çok sağ ol.
Babaanne yapma, ağlama ne olur.
Ay, İnşallah bir an önce haber verirler.
Evet hayatım.
Kuzum, ay kuzum yapma.
Tuğba, sen o telefonu nereden buldun?
Kerim, ne olur tatsızlık çıkarma benim telefonumu.
Annem arıyor, buraya gelmek isteyeceklerdir.
Bak bakalım ne diyecek.
Efendim anneciğim.
Tuğba'cığım arıyorum ama açmıyorsun canım. Babaannene mi bir şey oldu yoksa?
Yok hayır anneciğim, babaannem iyi. Filiz merdivenlerden düşmüş. Hastaneye getirdik onu.
Ne? E, durumu nasıl şimdi?
Bilmiyoruz ki, bekliyoruz hastanede.
Ya e, Tuğba'cığım şimdi Nesinler falan orada diye biz gelemeyiz ama ben seni arar haber alırım, olur mu canım benim?
Tamam anneciğim, haber vereceğim, merak etme sen.
Tamam canım, görüşürüz.
Ne olmuş Selda?
Ya Filiz'i hastaneye kaldırmışlar.
E hadi yürü gidelim.
Ben şimdi Nesinler oradadır biz gelemeyiz falan dedim.
Olur mu öyle şey, yürü gidiyoruz. Hadi.
İyi hadi.